Arkadaşlar çok merak ediyorsunuzdur. Ee, Apple alırken genelde bu iPhone X'i üzerlerinde oluyor. Tabii iPhone X'in altındakilerde de parmak okuyucusu sıkıntısı yaşanıyordu. Diyorsunuz ki neden Face I D arızalanır? Yüz algılama neden çalışmıyor? Satarken çoğu zaman görürsünüz belki bin lira, belki bin beş yüz lira daha altına bir fiyata satıyorlar. Parmak okuyucusunda da dahil. Bunun sebebi ne? Şöyle söyleyeyim. Birkaç tane sebebi var. Ee, birincisi, telefonunuzu ne kadar sık yere düşürürseniz, ne kadar çok darbeye maruz kalırsa içerisindeki orta tuşun ve Face I D'nin içerisindeki küçük entegreler hasar görür ve arızalanır. Bunların tamiri mümkün. Ama e, dediğim gibi şu Face I D, bunun yerine başka bir Face I D takarsanız bir daha tamiri mümkün olmaz. Çünkü orijinalinin üzerindeki entegreyi değiştirip halletmemiz lazım. İkinci sorunu ise e, genelde hani profesyonel olmayan yerler e, ekran ve batarya değişimi yapmaya çalışıyorlar. Onlardan dolayı yaşanıyor. Çünkü e, çok hassas bir işçilik isteyen bir durum bu. Bu parçaları sökerken hasar veriyorlar. Entegreyi parçalıyorlar, filini yırtıyorlar. O yüzden oluyor. E, yani şöyle söyleyeyim, çok çoğalan bir durum. E, internetten arızalı iPhone'ları alıyorlar, evde tamir etmeye çalışıyorlar. Ya da ekranı kırık iPhone'ları alıyorlar, evde kendileri parça alıp tamir etmeye çalışıyorlar ve daha fazla hasara ma-, e, mal oluyor. Öylece insanlara satmaya çalışıyorlar. Bunlar da e, sizi mağdur edebilecek durumlar olabilir. Dikkat edin. Diğer bir sebep ise arkadaşlar sıvı. E, sıvıya, tere maruz kaldığı zaman Face I D çalışmaz. Bu görmüş olduğunuz parça işte sizin telefonunuzun değerini bin lira, belki bin beş yüz lira düşürecek bir parça. O yüzden telefonu tamire verirken her zaman söylüyoruz, dikkat edin. Yani dış görünüşü ve konumu sizi aldırmasın. E, verdiğiniz yeri iyice araştırıp tamir ettirin. Tamir ettirmek tasarruftur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Hmm.
Videoyu başlatan değil mi?
<laughs> Kapalı.
<laughs>